Son yıllarda dolandırıcılık şebekeleri, iş ilanları ve yatırım fırsatları gibi sahte vaatlerle insanları kandırarak banka hesaplarını ele geçiriyor. Ekonomik sıkıntı içindeki vatandaşlar bu vaatlere inanarak hesap bilgilerini paylaşıyor ve suç örgütleri bu hesapları dolandırıcılıkta kullanıyor. Hesaplarına yüklü para gelen mağdurlar çoğu zaman işlemlerden habersiz. Suç örgütleri sahte ilanlarla insanlardan ödeme alıyor veya ele geçirdiği başka mağdurların hesaplarından bu hesaplara para aktarıyor. Ancak hesap sahipleri durumun farkına vardığında TCK 158. madde nitelikli dolandırıcılık kapsamında yargılanıyor ve ağır hapis cezaları alıyor. Oysa bu kişiler dolandırıcı değil, şebekelerin mağdurlarıdır. Bu haksızlığın önüne geçmek için sesimizi duyuruyoruz. Sayın milletvekillerimiz, mağdurların sesi olun. Elimizde resmi belgeler, dilekçeler ve ifadeler var. Adalet için destek verin. Masum insanlar suçsuz yere cezaevine giriyor, hayatları kararıyor. Bu mağduriyetin önüne geçmek için yasal düzenlemeler şart. Adalet herkes için var.